Şu sıralar Doğu Akdeniz'de sismik araştırmalar yaparak doğalgaz ve petrol kaynaklarının bulunması amacıyla Türk donanması eşliğinde taramalar yapan Oruç Reis gemisini gelin yakından inceleyelim. Oruç Reis, Ankara Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürlüğü'ne ait bir Türk araştırma gemisidir. Sığ sularda denizaltı jeofizik keşfi için Jeofizik Direktörlüğü tarafından işletilmektedir. M T A ve Savunma Sanayi Müsteşarlığı İşbirliği'nde iki bin on iki yılından tamamen yerli imkanlarla inşasına başlanan ileri teknoloji ürünü birçok bilimsel ve teknik ekipmanla donatılan Oruç Reis, Milli Araştırma Gemimizin yirmi üç Haziran iki bin on yedi tarihinde geçici kabulü yapılmıştır. iki bin on yedi yılı Ağustos ayı içerisinde operasyon, test, eğitim ve tecrübe faaliyetlerine başlanmıştır. Faaliyeti on beş Ağustos iki bin on yedide başlayan ve yüzde doksan yerli tasarım, işçilik ve entegrasyonu olan gemi üzerinde birçok bilimsel sistemi barındırıyor. Üzerinde helikopter pisti de bulunan Oruç Reis araştırma gemisinin personel kapasitesi elli beş. Bunun yirmi dördü gemi adamı, otuz biri ise idareci ve araştırmacıdan oluşuyor. Oruç Reis üzerinde sismik sistem, hava tabancaları, veri işleme ve yorumlama yazılımları, uzaktan kumandaki sualtı aracı, deniz gravimetresi, deniz manyetometresi, yüksek ayrımlı sığ sismik sistemi, tek ışınlı iskandil, çok ışıklı iskandiller, su örnekleme sistemleri, jeolojik örnekleme sistemleri, akıntı ölçer, oşinografik ölçüm vinci gibi yüksek teknolojiye sahip sistemler bulunmakta. Tam donanımlı ve çok amaçlı dünyadaki beş altı araştırma gemisinden biri olan gemide iki ve üç boyutlu sismik gravite manyetik olarak jeofizik araştırması yapılabiliyor. Gemi sekiz bin metre derinliğe kadar üç boyutlu, on beş bin metre derinliğe kadar iki boyutlu sismik operasyonları gerçekleştirebiliyor. Söz konusu geminin depreme sebep olan fayların belirlenmesinden, derin denizlerdeki kirlilik oranlarının bilimsel çalışmalarına birçok alanda katkı verebilecektir. Özel sektör kuruluşları veya üniversiteler tarafından derin ve açık denizlerde yapılması planlanan bilimsel ve teknik araştırmalar, denizaltı zemin etütleri, fiber optik haberleşme kabloları, doğalgaz ve petrol boru hatları güzergah veya stabilite incelemeleri, mühendislik veya araştırma amaçlı projeler, deprem, iklim değişikliği, deniz kirliliği, ekolojik araştırmalar için gerek duyulan çalışmalar doğrultusunda M T A Oruç Reis Turkuaz araştırma gemisinin imkanlarından yararlanılacaktır. Türkiye'nin sahip olduğu bu son teknoloji gemisi umarız Doğu Akdeniz'de kısa zamanda bize müjdeli haberler verir. Bu tür araçlara yapılan yatırımlar artar ve dışa bağımlı bir ülke olmaktan çıkarız. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.